Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere efsane bir haberim var. Ne mi bu? Arkadaşlar şimdi bizim Discord sunucumuz bulunuyor burada, biliyorsunuz. Biz burada böyle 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 çekilişler yapıyoruz. Bakın mesela Murder Mystery bıçak çekilişine katılmak için bu videonun yorumlarına çekiliş yazarsanız katılmış sayılsınız. Everyone. Bakın birkaç kere burada aynı şeyi atmışım. Hatta bir yüzlerce kez sonuçları da atmışım. Gel oyna çabuk diye de yazmışız arkadaşlar. Kendisine özelden de ulaşıldı ve bıçağı verildi. Yarınki toy çekilişine katılmak isteyenler bu videonun yorumuna 30 çekiliş yazsın mesela. Bu arada bu çekilişler bitti. Boş yere tekrar yazmayın. Bakın arkadaşlar, sadece şu an bu geçerli. Discord sunucumuza katılmak istiyorsanız açıklamaya bir günlük link koyuyorum. Bir gün içinde katılan katılır. Katılmayan katılmaz. O taraf beni ilgilendirmez. Tekrar link atabiliriz. Bakın 2 gün sonra sonuçlar açıklanacak. Ona göre gelin arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına Petman yazacaksınız. Petman. Petman yani. Yazdıktan sonra Pet Heroes çekilişinde 10 seviye Ram'ın çekilişine katılacaksınız. Yani 10 seviye keçi üstüne binebileceksiniz. Onunla çok güçlü ataklar yapabileceksiniz. Defansı da ideal. Çok güzel bir pet. Katılmanızı tavsiye ederim. Her oyundan yapıyoruz. Bakın Adopt Me Toy çekilişi yapmışız. Ondan önce Propeller çekilişi yaptık bundan önce. Murder Mystery bıçak çekilişi. Yani benzer oyunlar yapıyoruz. Propeller çekilişi yapmışız bak. Videoda takılacağız. Sesli kanalda koşun. Bakın gördünüz mü? Biz takılıyoruz arkadaşlar. Bu Discord sunucusu harika. Hala katılmadıysan açıklamada link var. Bir günlük link, acele et. Görüşürüz. Bye bye.